Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammet. Bugün Clash of Clans oynayacağız arkadaşlar. Hatırlarsanız bir puan kalmıştı Bronz Lig'e. Hemen bir Bronz Lig yapalım. Şunu ve galiba 10. bölüm arkadaşlar. Tam 10. bölümde Bronz Lig olacağız. Çok iyi. Yani kısa çok iyi. 10. bölüme Bronz Lig süper bence. Bu arada artık büyücüleri açmak istiyorum. Oh tamam, bizim Bronz Lig'e yükselmemize gerek yok. Bir saldırı daha yaptıktan sonra zaten Bronz Lig oluyoruz arkadaşlar. Bir saldırıdan sonra Bronz Lig olacağız. Ha bu arada şunun geliştirmesi de bitmiş. 65 yani şöyle bir 5 tane daha adam basabiliyorum. Ben şuna basacağım. Bir tane harcamam gerekiyor tabii. O halde bir tane harcamam gerektiği için şunu alayım, toplayalım. Evet, çok az bir şey veriyor zaten bu. Şöyle bir içinden bir tane çıkarsa mutlu olacağım. Ve o çıkmazsa kütük kaldıracağız. Bir iki tane çıkarsa güzel olur. Çıkacağını da sanmıyorum ama. Dediğim gibi. Ama bu kütükten çıkacaktır. Ve iki tane çıkacak bundan galiba. Yani tahmin ediyorum. Bunlar sadece bir tahmin arkadaşlar. 4 taş çıktı. 2 değil. Ama gene de çıktı. Ve bana saldırı yapmışlar. Şöyle bir tümünü yenileyelim de. Gene kasıyor ama. Az da çok da kasıyor gene. Aynen kasmaya başladı yavaş yavaş. Hayır. Şöyle bitirelim. Hazır mısınız arkadaşlar? Bir de saldırı yaparken hazır mısınız diyeceğim. <coughs> Ve bronz lig olacağız arkadaşlar. Mesela bu ama bana şey lazım açıkça. Kupa alacağım ben. 32 kupa falan iyidir. 30, 32. 33 kupa. İdeal bir 33 kupa. Tabi buna harcanmaz aslında asker ama bronz lig. Ne yapayım ya bronz lig. 3. Aha zaten bastım. Oo, 8 tane devre rahatça alırız.
Hem de çok rahat bir şekilde alırız. Siz de gelin. Topa gidiyorlar ya. Hani topu öldürün. Yeah. Öldürün devler. Siz devsiniz dev. Yani o halde devler zaten şunları alamayacağı için goblinleri de oradan bırakacağım. Yani şu havadan. Tamam, goblinler de böyle saldırsınlar. Alacağız zaten, boş verin. Goblinler de zaten rahat. Evet. O efsaneydi. Şu an bu bölümde çok şey yaptık galiba. Yapacağız galiba yani. Bum bum. Gebertin onları. Ve asker tasarrufu da buna denir. Oo, şurada da var. Daha var mı ki? Oo, şurada yükselti kulübesi var. Ve şurada var. Onların da biraz uzun sürer. Daha kaç tane devim var lan benim var ya, biz buraya 5 tane devle girecektik ha, size söyleyeyim. Hadi koşun goblinler. Şu goblinler zaten çok hızlı, o adamda taş var. Kaldı bu. Neyse ki saldırıydı ama kupa. Kupa dediğim gibi. Ve Ligde bir işareti. Oh yeah. Evet arkadaşlar. Şimdi bakın her şeyden önce ilk asker basacağım. Her şeyden önce ilk asker. Zaferimi öyle kutlayacağım. Şunu alacağım. Ve Bronz Lig geldim be. Arkadaşlar siz şimdi kim bilir şampiyon, kim bilir neredesinizdir siz. Siz kim bilir Titan'dasınız. Veya daha fazla. Ama ben buradayım. Bu da iyi. Ligim iyi benim. Ben ligimi sevdim açıkça. Ligim güzel. Yani her saldırıda ganimet bonusu verecek bana 700-700. 30 gün sonra ise sezonum bitecek. 30 gün sonra Lig 2'ye geçmem lazım. Tabi 30 güne ben zaten Lig 1 ya da bu şeye geçmiş olurum. Gümüş. Bu arada bu videoyu biraz kısa tutacağım arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi bu video bu kadar olsun bence. Ya bu videoyu çok uzun çekmeyeceğim. Çünkü bugün gerçekten yoğundu biraz. Yoğun dediğim gibi bugün. Yani bugün bayağı 4 video attım. Tam tamına. Bu yüzden kısa tutmam lazım bunu. Yoksa bildiğimiz gibi internet sıçıyor sonra. Ha, bir şey geliştirilmiyorsa ben bir şunu yükselteceğim. Bir dakika, şu yükseltiliyormuş. Yok, bir dakika şu. 12.000. Oo, bu 12.000. O halde bir şunu yükseltelim. Bir 4. seviye yapacağım şu an. Aynen öyle. Şimdi şu ikisi geliştiriliyor. O halde arkadaşlar ben zaten şu ikisi bitince bir iki tane daha geliştirme basarım. Daha sonra zaten daha basacağım sanmıyorum ve level atladım arkadaşlar. Şuna bastım. Daha yeni algıladı. Başarılar. Neyse arkadaşlar, o halde bu videonun da burada sonuna gelelim ve 452 olmuşuz. 400, oh, he tamam doğru. 452 olmuşuz bayağı. Vay be. Vay be. Şimdiki hedefimiz belediye binası 5. Belediye binası 5. Beni bekle.
Neyse arkadaşlar, o halde bu videonun da burada sonuna gelelim. Clash of Clans videoları istiyorsanız aşağıdan videomu beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Kesinlikle videoyu beğenin. Yoksa artık ara vermeye başlayacağım arkadaşlar. Yani ara vereceğim galiba. Beğenileriniz sayesinde ailem de görecek zaten. Beğenileriniz sayesinde arkadaşlar devam edeceğim. Yani daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki video için bir like bile yeterli arkadaşlar. Neyse, o halde bu videonun da burada sonuna gelelim. Dediğim gibi Clash of Clans videosu istiyorsanız veya videoyu beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayınız. Bunu da ciddiye alarak söyleyeceğim şimdi. Beğenmediyseniz dislike'a da basabilirsiniz. Ama her şeyden esası kanalıma lütfen abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Kendinize iyi bakınız ve hoşça kalın. Bay bay. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bir dakika. Şunu bir silelim. Arkadaşlar şimdi.